Aşinayız isteniyor.
Kayanlar.
Kayağından aşinayız mı isteniyor?
Ecem istiyor.
<laughs>
Yemin ettim.
Yudum yudum olur bizim şarkılardan.
Sevgili Kayağından ne söyleriz?
Sahnede aynen söylediklerinden.
Aa şey olabilir. Sen beni bırak. Re minör mü?
Ne? Ne?
Bilmiyorum galiba. Sen beni bırakıp böyle gitmezdin hiç. Yapmazdın. Ayları geçti. Ayrılık sen delisin. Sen beni bırakıp böyle gitmezdin hiç. Yapmazdın. Ayları geçti. Ayrılık sen delisin. Yapma, yapma. Oh, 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 oh. Sen de mi aklıma sığmıyor, sen de mi? Sen misin her şeyi silmekten bahseden? Böyle gitmek var mıydı? Demek yine bana hüsran, bana yine hasret var. Yine bana esmer günler düştü. Eyvah, yine bana hüsran, bana yine hasret var. Yine bana sensiz günler düştü. Yapma, yapma. Oh, oh, oh. Mesela bunun arkasından hep giden, ya düşünsenize bütün bu şarkıların tek bir insana yazıldığını. Bütün Kayahan şarkılarının tek bir kadına yazılmış olduğunu düşünün. O kadar güzel bir sıralamayla çok güzel söylenebiliyor ki bak. Mesela bir tane daha Kayahan şarkısı yapılabilir.
Hı hı.
Yandımı
Nerede?
Kara saplantım çok istenmiş.
İstanbul'da. Yandımı postaneler.
Yandım o hastane.
<laughs>
İbrahim istedim.
Nereden söylüyor? Oradan mı söylüyordu?
Buradan söylüyorum.
İmaya aldım.
Yandı mı bu postaneler, yıkıldı mı yoksa?
Ne bir haber, ne merhaba, zindan bu dünya. Uyutmuyor bu yaşananlar akşam olunca. Uyutmuyor bu yaşananlar akşam olunca. Sorma, ah sorma, ah sorma, ah sorma. Gül dalında bülbül değil, bir garip serçe. Gül kokar dikenler batar, kaldım bir çare. Gül dalında bülbül değil, bir garip serçe. Gül kokar dikenler batar, kaldım bir çare. Ne seninle ne de sensiz olmuyor işte. Uyutmuyor bu yaşananlar akşam olunca. Teşekkürler. Ama bunları ben hikayeyle söyleyeceğim. Şimdi eski şarkılardan, bizim eski şarkılardan söyleyelim yine.
Hı hı.
Kıyamadım ikimize söyleyelim. Hadi gelsin Kıyamadım ikimize. Tonunu biraz almıştık değil mi onu?
Tabii. Aynen tabii.
Ha.